Betlehem'de doğdu kurtarıcı Rab İsa, Meryem Ana'nın kucağında. Betlehem kutsal şehir, sessizliğe sarınmış, yoktu yer kutsal doğuşuna. Betlehem'de doğdu kurtarıcı Rab İsa, Meryem Ana'nın kucağında. Betlehem kutsal şehir, sessizliğe sarınmış, yoktu yer kutsal doğuşuna. Göklerde yeni yıldız parlıyor Betlehem'de, kurtarıcım doğdu, sevinç var yüreğimde. Göklerde yeni yıldız parlıyor Betlehem'de, kurtarıcım doğdu, sevinç var yüreğimde. Çobanlar hayranlıkla yıldızı izlediler, geldiler Rab'be tapınmaya. Betlehem kutsal şehir, Rab uzatır sana el, onun adı Emanuel.
Ah ne tatlı bir müjde, İsa doğdu bugün de. Bol lütfu ve kuvveti değiştirdi kalbimi. Asırda samanlıkta bugün doğdu Rabbim İsa. Bakire bir kadından o geldi aramıza. Kurtuluş geldi dünyaya Rab İsa aracılığıyla, serpti kutsal kanını, kurtardı canlarımızı. Kurtuluş geldi dünyaya Rab İsa aracılığıyla, serpti kutsal kanını, kurtardı canlarımızı. Melekler geldi, çobanlara söyledi, Davud'un kentinde kurtarıcınız doğdu. Melekler geldi, çobanlara söyledi, Davud'un kentinde kurtarıcınız doğdu. Melekler müjde verdi, Mesih doğdu dedi, gidin ona tapının, hayat Mesih'tir dedi. Melekler müjde verdi, Mesih doğdu dedi, gidin ona tapının, hayat Mesih'tir dedi. Kurtuluş geldi dünyaya Rab İsa aracılığıyla, serpti kutsal kanını, kurtardı canlarımızı. Kurtuluş geldi dünyaya Rab İsa aracılığıyla, serpti kutsal kanını, kurtardı canlarımızı. Melekler geldi, çobanlara söyledi, Davud'un kentinde kurtarıcınız doğdu.
Melekler geldi, çobanlara söyledi, Davud'un kentinde kurtarıcınız doğdu.
Evet, bugün çok güzel bir görünüş ve programı da 3 sefer değiştirmekteyiz. Zaman kısıtlığından, ama Rabbin sözünü okumamız gerekiyor ki hiç olmazsa ismen Hristiyanlar olmayalım. Ve bu bayramın nasıl kutlandığını bütün etrafta her yerde görebiliyorsunuz, değil mi? İnsanlar ne yapıyorlar? Konuya girmeden evvel birbirlerine hediyeler alıyorlar. Doğum bayramı diye, doğum günü diye. Hediyelerden daha fazla fazla yemekler davet ediliyor. Artık ya bütün aile bir evde, ya restoranlarda, ya sağda ya solda. Ama biz kendi kendimize sormamız lazım. Bu bayram benim için neyi andırıyor? Benim için ne kadar önemlidir? İsa Mesih doğdu, güzel. Ama onun doğumu eğer hayatımda bir tesiri olmazsa boşu boşuna. Ve şimdiye kadar İsa Mesih'i hayatına almayanlar bugün Tanrı hepsini davet ediyor. İsa Mesih'i hayatına al diye. Ve en önemlisi, bu bayramın en ağırlığı ve en önemli püf noktası İsa Mesih'in yüreğimde, hayatımda doğdu mu? Bütün amaç bu. Eğer doğduysa kutsal ruha daha fazla tabi olup kutsal ruha daha fazla tabi olup nasıl kutsal bir hayat sürmem gerektiğini kutsal ruhun aracılığıyla öğreneyim ve yapayım. Pavlus'un güzel bir ayeti var. Çok çok tehlikeli. Diyor ki müjdeyi ilettikten sonra red edilmeyeyim diye Bedenime cefa çektirip onu ruhum için köle yaptım. Düşünebiliyor musunuz? Müjdeyi ilettikten sonra red edilmeyeyim diye bedenime cefa çektirip ruhuma köle yaptım. Ve bütün amaç bu. Onun için İsa Mesih'in doğuş öyküsünü Matta'dan okuyalım. Matta 1:18'den biraz sonra burada ekranda okuyacağız. Matta 1:18'den itibaren 2:12'ye kadar okuyacağız. Hepsi bir bütün. Ondan sonra biraz iki kişinin konusuna değinmek istiyorum. Ve bugün alacağımız mesaj, dilerim ki bütün hayat ömrümüz boyunca bizimle beraber olsun ve bizi şeytanın tuzaklarından korusun.
Amin.
Gerçekten, gerçekten buna bütün yürekle amin diyelim dediğiniz gibi. Amin. Amin. Evet. Şimdi Güldeniz kardeşimi ön tarafa çağırayım. Rabbin sözünü duymak için, saygımızı göstermek için hepimiz ayağa kalkalım.
İsa Mesih'in doğumu. İsa Mesih'in doğumu şöyle oldu. Annesi Meryem Yusuf'la nişanlıydı. Ama birlikte olmalarından önce Meryem'in kutsal ruhtan gebe olduğu anlaşıldı. Nişanlısı Yusuf doğru bir adam olduğu ve onun herkes önünde utandırmak istemediği için ondan sessizce ayrılmak niyetindeydi. Ama böyle düşünmesi üzerine Rabbin bir meleği rüyada ona görünerek şöyle dedi: Davut oğlu Yusuf, Meryem'i kendine eş olarak almaktan korkma. Çünkü onun rahminde oluşan kutsal ruhtandır. Meryem bir oğul doğuracak. Adını İsa koyacaksın. Çünkü halkını günahlarından o kurtaracak. Bütün bunlar Rabbin peygamber aracılığıyla bildirdiği şu söz yerine gelsin diye oldu. İşte kız gebe kalıp bir oğul doğuracak. Adını İmanuel koyacaklar. İmanuel, Tanrı bizimle demektir. Yusuf uyanınca Rabbin meleğinin buyruğuna uydu ve Meryem'i eş olarak yanına aldı. Ama oğlunu doğuruncaya dek Yusuf ona dokunmadı. Doğan çocuğun adını İsa koydu.
Yıldız bilimcilerin ziyareti. İsa'nın Kral Herodes devrinde Yahudiye'nin Beytlehem kentinde doğmasından sonra bazı yıldız bilimciler doğudan Yeruşalim'e gelip şöyle dediler: Yahudilerin kralı olarak doğan çocuk nerede? Doğuda onun yıldızını gördük ve ona tapınmaya geldik. Kral Herodes bunu duyunca kendisi de bütün Yeruşalim halkı da tedirgin oldu. Bütün başkâhinler ve halkın dil bilginleri toplayarak ona Mesih'in nerede olacağını, nerede doğacağını sordu. Yahudiye'nin Beytlehem kentinde dediler. Çünkü peygamber aracılığıyla şöyle yazılmıştır: Ey sen, Yahuda'daki Beytlehem, Yahuda önderleri arasında hiç de en önemsizi değilsin. Çünkü halkım İsrail'i güdecek önder senden çıkacak. Bunun üzerine Herodes yıldız bilimcileri gizlice çağırıp onlardan yıldız göründüğü anı tam olarak öğrendi. Gidin, çocuğu dikkatle arayın, bulunca bana haber verin. Ben de gelip ona tapınayım diyerek onları Beytlehem'e gönderdi. Yıldız bilimciler kralı dinledikten sonra yola çıktılar. Doğuda görmüş oldukları yıldız onlara yol gösteriyordu. Çocuğun bulunduğu yerin üzerine varınca durdu. Yıldızı gördüklerinde olağanüstü bir sevinç duydular. Eve girip çocuğu annesi Meryem'le birlikte görünce yere kapanarak ona tapındılar. Hazinelerini açıp ona armağan olarak altın, günlük ve mür sundular. Sonra gördükleri bir düşte Herodes'in yanına dönmeleri için uyarılınca ülkelerine başka yoldan döndüler.
Rabbin sözünü okuduktan sonra biraz konuya girmek istiyorum. Burada bugün sizinle beraber paylaşmak istediğim Kutsal Meryem'in ve Yusuf'un davranışları. Tabii ki bu bölümü daha fazla okumanızı istiyorum. Ve sonradan neler olup bittiğini göreceksiniz. Herodes sonra nasıl davrandı? Herodes sonra nasıl davrandı? Onu göreceksiniz. Değerli kardeşler, Kutsal Meryem nişanlıydı. Nişanlı olduğu anda Yusuf'un haberi oluyor. Ve Meryem deyip de ben Tanrı'dan, kutsal ruhtan gebeyim. Acaba Yusuf ona ne kadar inandı?
Yalnız bu konuyu paylaşırken lütfen, lütfen kendinizi Meryem'in ve Yusuf'un yerine koyun. Ve bugün el değmiş olan bir bakire kızla evlenecek olan kişi aniden hamile kaldığını duyunca hangi hislere sahip çıkıyor? Ya, asıl konu buradadır. Tanrı'nın sözünü yüzüstünü okursanız bereket alamazsınız. Ama bereket almak istiyorsanız derinliğine inin. Bir ayet okuyun, durun, derine inin. Ondan sonra devam edin. Eğer böyle yapmazsanız bereket alamazsınız ve kelam neyi kastettiğini, size ne anlatmak istediğini bilemeyeceksiniz. Bugün Meryem bildiğimiz kadarıyla tabii ki Matta ve Luka İncil'in aracılığıyla melek ona görünüyor ve diyor ki evet, kutsal ruhtan hamile kalacaksın. Meryem buna inandıktan sonra ama aynı olayı Yusuf'a iletiyor. Yusuf bir kahin değildi, bir kral değildi. Normal, basit bir İsrail halkından bir kişiydi. Ve bugün eğer Yusuf Meryem'i o kadar sevmezseydi, ona güvenmezseydi, acaba onun hamileliğine inanacak mıydı? Çok büyük bir soru işareti. Ve bugün aynı şey hayatınızda olup da bunu duyarsanız tepkiniz nasıl olacak? Onun için Rabbin sözü bugün bizi çağırıyor. Eşine sadık ol ki eşinin dediği bütün sözlere inan. Ve aynı şekilde de kadına geçerlidir. Kocana tabi ol, kocanın dediği bütün sözlere inan. Çünkü güvenmek imanla, inançla bağlıdır. Eğer sevgimiz az ise o zaman imanımız da az olacak. Ve karı koca ilişkileri arasında da öyle bozgunluk olabilir. Çünkü şeytanın işi bu. İki kişiyi birbirinden ayırmak istiyor. Meryem Bu büyük şerefi Tanrı'dan aldığına göre o bütün sıkıntıdan geçmesi gerekiyordu. Acaba Meryem için kolay bir eylem miydi? Hayır. Çünkü sonradan onun başına ne geleceğini belki kendisi bilmiyordu. Ama yavaş yavaş, yavaş yavaş anlamaya başlamıştı. Çünkü bütün peygamberlikler İsa Mesih'in, yani kurtarıcı Mesih'in aracılığıyla tamamlanacağını bildiriyorlardı. Ve Yusuf nasıl ona dokunmadığım halde kimden gebe kaldı? Gerçekten bu çocuk Tanrı'dan mıdır? Ama Tanrı'dan olsa bile nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Bu güvensizlik yoktu onda. Okuduğumuz kadarıyla aynı şekilde melek de Yusuf'a görünüyor ve Yusuf da Meryem'i bırakmamak için, yüzüstü bırakmamak için melek ona görünüp onu tatmin ediyor. Yalnız melek Yusuf'a görünmeden evvel onun düşüncelerini, onun hislerini bir eleştirelim. Kendinizi Yusuf'un yerine koyun. Neredeyse Meryem'i bırakıp herkes kendi yoluna gidecekti. Bu Doğuş Bayramı Rab İsa Mesih için hiç kolay bir karar değildi. İsa Mesih Tanrı olduğu için onun başına gelecek olanları hepsini biliyordu. Yusuf bilmiyordu. Meryem de bilmiyordu. Ama İsa Mesih'i sünnet yaparken tapınakta ona görünen çok yaşlı Simeon adında bir adam, Tanrı'dan bir dileği vardı. Ya Rab, ruhumu almadan bütün İsrail halkının beklediği kurtarıcıyı görmek istiyorum. İsteği buydu. Ve Rab onun dileğine yanıt verdi. Evet, sen kurtarıcı Mesih'i görmedikçe ölmeyeceksin. Mesih'i görür görmez Kutsal Meryem'e ne dedi? Dedi, senin yüreğine bir hançer girecek.
Yani demek istedi ki çok çok acılar tatacaksın. İsa Mesih'in elemi, İsa Mesih'in ölümü ya bir anne için çok büyük bir problemdir. Evet. Meryem için kolay değildi bu. Hele Yusuf için. Yusuf el dokunmamış, bakire bir kız Tanrı'dan hamile kalıyor. Tabi meleğin aracılığıyla inanmaya başlıyor. Ve melek ona konuştuktan sonra öyle sanıyorum ki ben de onun yerinde olsaydım aynı hislere sahip olurdum. Bu sefer bütün acılara, bütün zahmetlere, bütün işlere girişmek zorunda kaldı. Bu Yusuf. Ve bütün var gücüyle Kutsal Meryem'in bebeği dünyaya geleceği kadar onunla beraber sabretmesi gerekiyordu. Ve Yusuf'tan fazla bir şey okumuyoruz biz. Yani ne Matta bize bildiriyor, ne Luka, ne Markus, ne Yohanna. Çok eksik öyküler var burada. Ama Tanrı'nın göndermek istediği biricik oğlu İsa, kurtarıcı olarak ve kurtarmak için onu bir kurban olarak sunmak planı için gerekmiyordu. Yani Yusuf'un öyküsü o kadar önemli değildi. Ama bilmemiz gereken ve burada Yusuf'un zahmetlerini, Yusuf'un fedakarlığını bir kenara itmeyelim. 2000 yıldan beri, 2000 yıldan beri bu kutsal kitap vaaz ediliyor. İncil dersleri yapılıyor. Evlerde, her yerde. Ve kutsal kitap bitmiş değildir. Önemsiz görünen kişiler bile onların öyküsünü okuyup derinliğine indiğimiz zaman o zaman saklanmış olan sırları açığa çıkarıyoruz ve oradan bereket alıyoruz. Ve yapmamız gereken de budur. Yalnız bayram günlerinde birbirimize hediyeler, yemeğe davet etmek, her şey güzel, yasak değil. Ama önemli olan hayatımızda veyahut da bir yılda en önemli iki tane bayramımız var. Rab İsa Mesih'in doğuşu, Elemi, ölümü ve dirilişi. Hepsi bu. Bütün Hristiyanlığın ana temeli bu iki bayramla sonuçlanıyor. İsa Mesih'in doğuş bayramı ya barış, sevgi, katlanma, tahammül etme müjdesidir. Ve ikinci bayramda Rab İsa Mesih'in hazırladığı planı yapıyor ve hazırlamış olduğu o bereketleri ondan almaktır. Evet. Yusuf ondan sonra Kutsal Meryem'i ve doğan bebeği alıyor ve meleğin bildirisine göre Mısır'a kaçmakta zorunda kalıyorlar. Neden? Burada kaldığımız yerden devam etmeye başlarsanız o zaman göreceksiniz ki Herodes neler yaptı. Ve İsa Mesih'i öldürsün diye yolunda engel olan bütün çocukları hepsini, hepsini onlara ne yaptı? Okuyun. Bütün Matta İncil'i 28 bölümdür. 28 bölümü isteyen bir günde okuyabilir. İnanın bir günde. İsteyen bir haftada, isteyen bir yılda. O sizin isteğinize ve arzunuza bağlıdır. Ama okuyun ki bakın Tanrı'nın hazırlamış olduğu bu doğuş bayramı ve diriliş bayramı, bunlar ne kadar önemlidir. Bunlar olmasaydı hayatımızda bir anlam olmazdı. Evet. Sanırım bu kadarcık yeter. Bunu okurken derinliğine inin ve size anlatmak isteyeceğim bu sözleri Rabbin ruhu size açıklayacaktır. Buna eminim, eminim. Ben anladıysam siz de anlayacaksınız. Çünkü aynı ruhtur, aynı Tanrı'dır. Bana bildirdiyse, bütün pastörlere bildirdiyse, 2000 yıldan beri bildiriyorsa aynı şekilde de size bildirecektir. Amin. Yeter ki kutsal kitabı açıp okuyacağınız zaman dua edin. Deyin ki Ya Rab, Evet, gözlerimle görüp okuyacağım ama en önemlisi kutsal ruhunla bana dokun, zihnimi aç, ruhsal gözlerimi aydınlat ve burada saklı olan sırları göreyim ve anlayayım diye. İmanla dua ederseniz sevgili kardeşler, inanın Rab size saklı sırları açıklayacaktır. Süleyman diyor ki diyor, Tanrı sır saklamakla yüceltilir. Ama biz krallar sırları açığa çıkarmakla izzet buluruz. Onun için Rab yaşıyor. Baba, oğul ve kutsal ruh yaşıyor. Ölü değildir. Başka kişilerin inandıkları gibi değil. Rabbimiz yaşayan Tanrı'dır. Konuşan Tanrı'dır. Hatta düşüncelerimizi uzaktan anlayan Tanrı'dır. Ve ona göre bizimle ilgileniyor. Rab hepinizi bereketlesin ve kutsasın değerli kardeşler.